Ya sonuçta şu an kulübün oy-
Genç oyuncu dememiz lazım.
Peki Alper Potuk bu açıklamayı yaptı.
oyuncusu.
Fenerbahçe'nin transferleri kimler? Ki birazdan onu da açıklayacak Emre. Bakalım kimlermiş? Bir paylaşsın bizimle.
Ya bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. İki tane yabancı stoperle uğraşıyorlar. İki tane yabancı stoper alacak Fenerbahçe. İki yabancı stoperle uğraşıyorlar.
Serdar ve Falet kalıyor diyorsun yine. Onlar kalacak.
İki tane yabancı stoper alacak Fenerbahçe kesin olarak. Ee, Gökhan'la Caner'in de artık işinin bittiğini duydum.
Nasıl yani?
Yani Fenerbahçe ile anlaştıklarını duydum. Ee, o işte işte olur abi, görürsün
Nasıl oluyor abi? Ya
Bir Serdar'a
abi.
şimdi Fenerbahçe'nin
soralım.
Beşiktaş'ta maçı var ya.
maçı var abi.
Anlaşmışlar abi.
Önümüzdeki sene için mi?
Önümüzdeki sene işi bu sene gelip de Fenerbahçe.
Tamam maçı var abi. Adam şimdi.
Ama bir şaibe olmasın abi.
Ya ben size anlatamıyorum galiba ya. Siz hastasınız ya.
Ya sen kendi diyordu ya maçı. Önemli bir maç var abi.
Ya oğlum bak iki tane güzel kardeşim bak iki tane iki tane şampiyonla oynayan takım.
Avrupa Kupası'na gidecekler ya. Nasıl anlaşıyor ya?
Mesela bak tek tek anlatıyorum.
Abi Avrupa Kupalarına gidecek ikisi de.
Ya buraya tahta getirsene bir tane tahta.
Anlaşamazsın. Anlaşamazsın.
Ta tahta gitsene buraya.
İşine gelmeyince nasıl şey yapıyorsun?
Tahta gitsene buraya.
Duydum. Anlaştığını duydum. Anlaşamaz abi.
Bütün suçlu bu abi.
Maç var. Beşiktaş Fenerbahçe maçı var.
Bütün suçlu burada abi.
Şaibe var o zaman. Şaibe senin dediğin o.
Bütün bütün suçlu burada abi.
<laughs> Bak nereye çevirdi gördün mü?
Bütün suç bunda abi.
Salla dur. Sallıyorsun. Nasıl anlaşıyor abi?
Bütün suç burada. Sana söylüyoruz güzel kardeşim.
Avrupa Kupası'na gidecekler. Fenerbahçe kaybederse kupaya gidemeyecek.
Sizin var ya sizin sizin
İki tane oyuncusuyla anlaştım diyorsun. Nasıl bir şaibe yapıyorsun sen?
Ama Batur Altıparmak
sizin
Bize göre normal de, bize
çıktı söyledi.
bazı şeyi
Biz dedi Beşiktaş'ta devam etmeyeceğiz dedi değil mi Batur
göre normal de ona göre değil.
dedi.
Altıparmak dedi.
Dedi.
Anlaşır o zaman. Ya bence de normal ama o diyor ya Galatasaray alınca şaibe oluyor, Fener alınca normal oluyor.
Bak şimdi ba, oğlum bak bunlara bunun ya senin anlaman kısıtlı şeyin var, sıkıntın var.
Ben çok iyi anlıyorum canım. Futbolu
Ama adam bir
Anlamıyorsun.
benden iyi mi anlayacaksın?
konuşsun be Evren.
Sıkıntın var. Anlarım. Senden de daha iyi anlarım.
Bir Ha, benden iyi anlayacağım futbolu.
Futbolda anlarım. Her şeyde senden daha iyi anlarım.
Ha. Neyi anlarsın? Nerede oynadın sen?
Anlarım güzel kardeşim ben.
Ne anlayacaksın ya?
Anlarım.
Neyi anlayacaksın?
Anladım. İki topa vurdun diye burada bana artistlik yapmayacaksın.
Topu görsen bomba zannedersin. Ha o kadar basit mi o?
Ha o kadar basit.
Ya bırak sen topu görsen bomba zannedersin, çıkıyorsun burada konuşuyorsun.
Herkes topa vuruyor. Herkes herkes topa vuruyor.
Bir dakika lütfen. Bir,
Kim topa vuruyor?
Bak şimdi.
Söyle bakayım bana.
birbirimize birbirimize
Şimdi bak aklına.
Getir şuradan bir top getir ya.
Bak şimdi.
Baba top
birbirimize saygılı olalım,
Aklına topa
yok mu?
saygılı olalım.
fazla kafa vurmuşsun.
Topu ver de bir saydırsın bakayım,
Bazı şey almıyor bak.
Bir dakika, bir dakika.
saydırabiliyor mu?
Fazla kafa vurmuşsun topa.
Allah aşkına ya.
Emre.
Bak gel.
En fazla kim sektirir?
Bak şuraya top getir, beş saydırsın intihar
Emre.
Gel.
ederim.
Emre.
Gel gel bir dakika ya.
Emre.
Bir
Tamam
Bir de
dakika.
biliyorum biliyorum.
Söylüyorum
ya bu kadar basit
Ama
bir dakika.
basitleştiriyor. Bir
milli tamam tamam.
Adama bazı
iki tane topa
Hayır hayır.
şeyleri anlatamıyorum.
vurmuşsun. Ya
Bak şimdi
Bak milli,
sen A milli takımda oynamış adamla konuşuyorsun
diyorum ki. Bak
milli takıma kadar
Galatasaray'da.
diyorum ki bir defa mı oynadın?
yükselmiş.
Sen kimle konuştuğunun farkında mısın?
Bir defa mı oynadın?
Fark etmez.
İki mi?
Galatasaray ne fark eder? Sen ne oynadın?
Bir defa mı iki defa?
Sen anca düğünlerde oynuyorsun.
İki defa mı? Oynuyor, düğünlerde çok iyi oynarım.
He.
Kasaba babasını falan çok iyi oynarım.
Ya topu saydırmayı bilmiyorsun. Futbol hakkında yorum yapıyorsun.
Kardeşim top, top oynamak için, topla ilgili konuşmak için Mourinho da hiç top oynamamış.
Transferleri konuş, her şeyi konuş. Benim futbolcuma bir şey söyleyemezsin. Ben senin gazetecine bir şey söylüyor muyum?
Mourinho da hiç top oynamamış.
Benim futbolcuma bir şey söyleyemezsin sen.
Mourinho da
Mourinho da hiç top
Orada
oynamadı abi.
oynamamış.
duracaksın. Oraya bak.
Ama bak Mourinho da
Mourinho'ya topla anlamaz diyebilir
Dostluk,
oynamadı.
misin?
arkadaşlık ayrı, o ayrı.
Mourinho hiç topu anlamazsın diyebilir misin Mourinho'ya?
Ya ben senin gazetecine, habercine bir şey diyor muyum?
Ya Mourinho ya.
Ama bak Mourinho da oynamadı futbolda.
Sen diyorsun ki bir iki tane topa vurmuşsun.
Sen bana dersen toptan anlamazsın diye ben de sana bunu söylerim.
Sen bana söyledin ya.
Önce sen söyledin.
Ya sen demedin mi kardeşim ben futbol...
Önce sen söyledin. Ben sana anlamadım, başka şey anlatacağım sana.
Sen anlamıyorsun diyorsun bana.
Anlamadığın şey, anlamadığın şey şu.
Tamam tamam. Neyse neyse.
Ya bana
An, bir dakika abi, anlamadığın
Gökhan ya
anlamadım diyorsun.
şeyi anlatmam lazım.
Ya neyi
İki
anlat anlat.
anlatacaksın?
tane takım. Galatasaray Fener'i boş ver, dışarı çıkarttım.
Bir iki tane topa vuruyorsun diyor ya.
Tamam bir saniye.
Eğer sen bana dersen ki ben de sana söylerim.
Turgay Demir'i geçtin sen de ha.
Anlamadığın şeyi. Anlamadığın şeyi sana söyleyeyim bak dinle.
Ya şimdi burada olmayan birini...
Hala dinlemiyor ki.
Ne dinleyeceğim abi ben?
Hala dinlemiyor bak.
Futbolda anlamayan adamla ne konuşacağım ben ya?
Bak şimdi.
Sen başka haberlerden konuş abi.
Fazla kafayı topa fazla vurmuş.
Tamam bir saniye. Sakin.
Transferden konuş.
Sakin.
Ama bence sakinleşmeniz
Topa fazla kafa vurmuş.
Tamam sakin ol.
lazım.
Bak şimdi.
Ben çok yetenekli oyuncuydum. Çok fazla kafa vurmam.
Bak şimdi dinle.
Ya o da biliyor, o da biliyor tabii ki de.
Rahat ol.
Bak dinle şimdi.
Orta sahada oynuyordu.
Trabzon.
Abi bir iki tane topa vurdum diyor bak.
Trabzon değil mi şu anda?
Lider kim? Başakşehir. Başakşehir Trabzon. Şimdi bu Başakşehir Trabzon arasında bugün kıran kırana bir yarış var değil mi?
Doğru.
İkisi şöyle yazarak anlatayım da belki anlar. Başakşehir sen, sen de dinle. Sen de anlamıyorsun çünkü.
Ben dinlemiyorum abi, ne dinleyeceğim ya?
Başakşehir Trabzon. İkisi yarışıyorlar.
Ben anlıyorum değil mi?
Sen anlıyorsun. Bilmiyorum. Senin ne anladığını bilmiyorum. Şimdi ona bakacağız. <laughs> Ben bunu çok anlattım. Bak şimdi.
Yani lütfen.
Bugün bugün Başakşehir ile Trabzonspor arasında bir transfer, oyuncu transferi olsa şaibe olur. Neden? İkisi de şampiyonluğa gidiyorlar.
Ya da düşme hattında olsa mesela.
Ya da onu da anlatacağım. Onu da söyleyeceğim. Şimdi mesela Kayseri. Değil mi? Rize. Rize ile Kayseri arasında bir transfer oyuncu alışverişi olsa şaibe olur. Hatta bunların maçları olsa daha da büyük sıkıntı. <clears throat> Anladın mı? Benim Galatasaray'la ilgili, Galatasaray o zaman şampiyonluk yolunda gidiyordu. Galatasaray'la ilgili Sivasspor'da Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç anlaşıldı falan filan diye çıktı konuştu burada Evren. O zaman dedim lig şaibeli olur kardeşim. Daha ligin ilk yarısı bitmiş. İkisi kafa kafayalar. Galatasaray şampiyonluk yarışının içerisinde böyle bir alışveriş şaibe olur dedim. Ulan Fener kimi alsa şaibe olmaz. Fener'in zaten ağa gitmiş, bağa kalmış kardeşim.
Peki ben şunu söylemek istiyorum.
Tabii tabii.
Anladın değil mi Hayri?
Olmaz.
Ben şunu sana söylemek
Adam Fenerbahçe'yle
Anladım, ha,
istiyorum.
anlaştıktan sonra bir tane maçı yok
anladım.
Bir dakika,
ya. Bir tane maçı
Anladım.
bir dakika, bir dakika.
yok adamın. Adamı bitirdiler. Sivas şampiyonluğa gidecekti herif oynayamadı.
Ben ben Evren bir saniye müsaade.
Ben de öyle diyorum hadi.
Evren bir saniye lütfen rica ediyorum senden. Az önce söylemiş olduğun sözü geri almanı istiyorum. İstirham ediyorum.
Neyle ilgili? Ya ben o beni biliyor canım.
Sen benim dostumsun.
O, benim, o da benim dostum. O benim senden daha iyi dostum bu arada.
Evren dediğin adam e, aynen öyle.
Eski kadim dostlar.
Ha.
Evren dediğin adam biz onun maçlarını gider izlerdik, alkışlardık.
Ya ben ona, bana öyle bak, bana öyle söyledi.
Tamam o zaman abi bu hafta maça gidiyoruz halı sahaya.
O da söyledi. Bir
Milli takıma kadar
Oynayacağız, maç yapacağız.
şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
çıkmış bir oyuncu.
O bana
Kaç
Sen de lütfen,
söyledi.
dakika oynayacak?
ben de bazen bu
İlk bana o söyledi. O bana özür dileyecek. Gel başa al. Bana ne söyledi?
bir anda kontrol edemiyorsun kendini bak.
Ya kardeşim ilk o bana söyledi. Sen ne
Rica ediyorum.
Ben hiçbir şey söylemedim.
diyorsun ya?
Sen hiçbir şey de anlamıyorsun dedim bana.
Şimdi o, bu onu e, hakaret gibi algılamış olabilir yani. Ben de empati, biraz biraz empati.
Kardeşim ben bir şey söyleyeceğim. O bana söylerse ben de ona söylerim.
Ben bir
Ben yoksa
Tamam, biraz empati.
şey söylemedim sana.
eğer benim için yanlış anladıysa özür dilerim. O da benden özür dilesin. Bak ben özür dilerim.
Ya ben özür, özürecek bir şey yapmadım ki.
Neyse. O milli takıma kadar çıkmış.
Ben sana, ben senden eğer <clears throat> yanlış anlayacağım bir şey varsa özür dilerim canım kardeşim.
Abi adam sana bir şey söylüyor.
Teşekkür ediyorum Emre.
Hah,
Bak adam senin burada
Sen de
harika,
futbol...
sen de benden özür dile ama.
harika.
Evren.
Sen de bana.
Ama ben sana üzülecek bir şey
Sen de lütfen rica ediyorum.
Söyledin, futbolları
söylemedim ki.
Sen bak senin de futbol anlamıyorsun lafı
anlamıyorsun dedin. Güzel kardeşim.
Ya
olmaz.
Dedin.
tabii benim kadar anlamıyorsun.
Ya sen de özür dile.
Bu da iyi.
Ya bak
Bak ben sana özür dilerim.
Bu da çok iyiydi.
Ama adam güzel bir soru söyledi.
istirham ediyorum senden. Ee, sen de bizim dostum ama şimdi sen de futbol anlamazsın, bu hakaret. Kusura bak.
Ya bana yaptığı daha büyük bir olay yani. Bu
Yok,
Ya tamam özür
hakaret değil.
yok.
dilerim.
Tamam.
O senden özür diledi. Sen de aldın.
Ama beni,
Tamam ben de hadi özür dileyim.
Gökhan Gönül.
benim kadar anlaması çok iyi bir fake'ti.
Hayri abi. <laughs> Peki Hayri abi. Doğru doğru doğru. Hayri abi de haklı.
Şimdi
Hayri abi de haklı.
Bak kameraman güldü abi.
şeyi de Caner'i de
Bravo.
Kameraman güldüyse program iyi
Hayri abi de haklı.
ona sadece kameraman diyemezsin ona.
demektir değil mi? Söyle abi.
Sir.
Enerjimiz çok yüksek maşallah, hakikaten e, çok da keyifli bir program.
Sir. Yani Caner Gökhan Fener'de.
Ben bir Serdar'a soracağım onu.
Caner Gökhan Fener'de.
Mert Hakan Yandaş Fener'de, Erol Bulut Fener'de, iki tane de yabancı stoper alacak
Erol Bulut.
Ama bana buradan soru sor lütfen.
Fenerbahçe.
Şimdi gelecek gelecek.
İki tane yabancı.
Yani
Niye?
Abi yani bir söz hakkım olsun. İkiniz bir tartıştınız.
egzajere geliyor geliyor. Egzajere etmeyelim.
on dakikamı yediniz abi.
Sen anlamıyorsun o işlerden.
Egzajere etmeyelim. Islak imza mıdır Gökhan Gönül'le Caner?
<laughs> Üç hafta sonra görürüz abi. Üç hafta kaldı.
Islak imzada mı Fenerbahçe için?
Ee, bence ıslak imza yoktur ortada. Ben şunu söylemek istiyorum sadece. Tamam maçları var. Fenerbahçe Beşiktaş. Bu iki oyuncu da Fener'e imza atsınlar. Diyelim ıslak imza atsınlar Fenerbahçe. Çıkar. Aslanlar gibi toplarını oynar. Futbolu oynar. Mesleklerine e, böylesine bağlılar. Zaten Batur altı parmak çıktı söyledi. Biz dedi yokuz dedi. Demek ki önceden görüşmüşler. Seni düşünmüyoruz. En sakalayı aldık yerine.
Ya bana şey yaptı.
Şimdiden kulüp ara dediler abi. Bunlar profesyonel hayatta olmaz mı abi? Olur.
Hayır, Batur'la Beşiktaş yönetim masası, ben Batur'la konuştum. Batur dedi ki Beşiktaş yönetimden masaya oturduk.
Evet yani bunlar gayet normal.
Ee, benim anladığımı söyleyeyim.
Olmadı.
Bak Batur'un söylediğini de benim anladığımı söyleyeyim mi sana?
Evet.
Öyle şeyler söylediler ki dedi. Hani bazen öyle bir rakam söylersin ki ha, git demektir. Anladın mı? Ağzından git demezsin. Ama mesela adam iki milyon alıyordur. Atıyorum sen yüz bin lira söylersin. Öyle bir şey teklif edilmiş yani.
Yoksa Batur'la iyi dostluğum var yani. O belki söylemiş olabilir Batur.
Ha öyle te öyle teklif.
Bilmiyorum yani Serdar orada çok seninle hemfikir olduğunu söyleyemem.
O o iki stoperin ismi var mı?
Beşiktaş tarafından en azından.
Yok.
<laughs> Onun aklı orada kaldı.
İşte o olsa gerçek habercilik o olur abi.
<laughs>
Ya iki stoper var da ben de duydum onu ama biraz zor olduğu söyleniyor.
Ne demek diyorsun? E?
Duyum değilse, o bilinse zaten haberci oluyorsun.
Yabancı. Ya biraz
Zor.
Ya biliyordur da o şimdi söylemez.
şekillensin de.
Söylemez
İtalya'dan İtalya'dan iki stoper.
Şekillensin de.
O da başka bir programı.
Şekillensin de.
Onun bildiği bir şey var mutlaka.
Abi her programda her şeyi söylesek zaten o zaman biz ne yapacağız ya?
Bir stok, stoklu giderim
Haftaya ta- taş mı yiyeceğiz?
<laughs> Tabii
diyorsun.
<laughs> Haftaya taş mı yiyeceğiz?
canım ya. Hiç. Pazartesi program var değil mi?
Perot, Perotti'yi sen duymadın mı Emre?
Var var, Perotti'yi
Pazartesi var var.
Var değil mi?
duydum.
Perotti'nin Aykut bu arada
on yedi on sekizde program. Efendim abi.
Perotti şey yazdı ilk.
Perotti'nin e,
Volkan
Volkan.
Volkan Demir yazdı.
Demir yazdı.
maaşı şey e, bonservisi olmuyor. Maaşı da iki milyon euro yıllık. Fenerbahçe'den alacağı maaş.
Hmm. Olabilir abi.
Çok düşük bir rakam değil bence.
Ama burada Fenerbahçe kulübünün de mutlaka bir oyuncu satması gerekecek. Çünkü kriter öyle.
Kimi satacaksın abi? İşte bir Vedat var işte.
Evren sen ne diyorsun?
Hep de Vedat diyoruz abi. Vedat kaç paraya satılacak ki bütün oyuncuları Vedat'ın parasıyla alacağız, onu da anlamadım yani. Vedat aşağı.
Olsun abi, on beş yirmiye satılsa o iyi para yani, on beş milyon, on beş milyon euro.
Vedat satılacak. Kaç? Daha büyük rakam bekliyorlar sanki.
Sen ne diyorsun? Şimdi e, Fe, hayır, Fenerbahçe'nin Caner ve Gökhan Gönül hatta saydığı iki yabancı stoper Erol Hoca'yı zaten <clears throat> konuştun.
Kime ne diyorum abi? Ferhat'ya mı?
İvedilik de stoper mi?
Ya defans bloğunu değiştirmek istiyor işte. O dörtlüde sıkıntı var zaten Fenerbahçe'nin. Yani oraya transfer yapmaları çok doğal. Ya isimler değişir belki ama Gökhan'la Caner de çok kaliteli oyuncular ama tecrübeli oyuncular. Yani onlardan bir sezonda e, yine klasik olacak ama elli altmış maçın üzerinde oyun, yani bekleyemezsin yani. Caner biraz daha <clears throat> istikrarı yüksek bir oyuncu ama Gökhan sakatlıklar geçiriyor yani, ama Fenerbahçe camiasını bilen oyuncular. E, kısa vadede mantıklı gibi gözüküyor ama ilerisi için Kesinlikle ora- o- onların yanına alternatif oyuncular da alınmalı. Yani sadece sen Gökhan'la Caner'i alıp olayı bitiremezsin. Hasan Ali'nin de kalması lazım bir şekilde. İşte Gökhan'a da bir alternatif olması lazım ki sezonu götürebilirsin. Yoksa onun ikisine bel bağlarsan devamlık için orada bir sıkıntı yaşayabilirsin.
Hele bir de ilk sene hani bu demin yabancı tartışmasıyla başladık ya programa. Ee, hakikaten ilk senede böyle bir yabancı kısıtlaması olursa işte bu tarz oyuncular biraz daha ne oluyor? Kulüpler için cazibe merkezi haline geliyor.
Cazibe merkezde mesela şeyi düşün. Esasında mesela ben o Caner niye bırakıyor ki Caner'i Beşiktaş yönetimi? Şimdi oraya muhtemelen transfer yapacak. N'Sakala'yı aldılar.
N'Sakala'yı aldılar, bir de Rıdvan var.
Rıdvan var. İkisinden devam edeceğiz. N'Sakala'ya da doğru şey vermeyecek. Bonservis vermeyecek.
Evet yani o mantıkta.
İmza parası var mı acaba?
Onu hiç bilmiyorum. Ama genelde bu tür şeylerde imza parası da oluyor.
Abi bu da yeni çıktı ya. Yani bu
Ya bir Bosman yasasını zaten
Bonservis elinde